Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar saçlı bebeklerime saç bakımı yapacağım. Şimdi hemen alayım. Daha almadım bile. Zaten yerde duruyorlar. Hep öyle duruyorlar. Şimdi alacağım. Şu şekilde bir tane arkadaşlar hamile Barbie bebeğim var. Saçları çok kötü olmuş durumda. İnceleyeceğiz zaten. Sonra arkadaşlar bakın Shopkins'in bir bebeği var elimde. Saçları boyu kadar şu şekilde. Ve son olarak da bu arada arkadaşlar hepsinin bir ismi var. Birazdan söyleyeceğim. Evet. Turuncu saçlı bir Barbie bebeğim var. Şimdi 3 tane bebeğim var. Aslında bir tane daha var ama o çakma olduğu için arkadaşlar saçları güzel değil. Şimdi hemen banyoya gidiyoruz. Banyoda bakımı yapacağım. Hemen geldim. Kapıyı kapatıyorum. Bir dakika arkadaşlarım, özür dilerim. Evet. Kapımızı kapattık. Şimdi hemen bakımımızı yapacağız. Arkadaşlar burada Shopkins'in bebeği var. Bunun adı Lola bebeğim. Ben adına Lola diyorum. Şu şekilde. Lola bebek. Yani genellikle Lola bebek diyorum. Lola demiyorum. Aslında adı Lola ama ben Lola bebek demeyi tercih ediyorum. Devam ediyorum. Bu arkadaşlar turuncu saçlı olduğundan mıdır nedir? Bahar diyesim geliyor. Bahar bebeğim. Ve arkadaşlar bu da Müge. Müge. Bu arada bu Müge'nin saçlarının önü arkada topluymuş şu şekilde. Ben hiç fark etmemiştim kaç senedir bebeğim. Daha yeni gördüm. Burada bacakları ne kadar güzel ya. Bakın yani. Tamam. Şimdi hemen bakım başlayalım. İlk olarak Lola bebeğimden bakıma başlıyorum. Uzun süredir bakım yapmıyorum. Şimdi Lola bebeğime saçlarımı taramakla başlıyorum. Ama ilk biz kendimin saçlarını tarayayım. Kendim saçlarımı tarayayım ilk bir. Bu arada çömeliyorum ama maalesef yüzümü görmeniz için çömelmem gerekiyor. Şimdi hemen Lola bebeğimizle başlayalım. Hemen saçını tarıyorum. Vallahi saçları da çok güzel. Arkadaşlar ben bu bebeği aldığımda saçları pek düzgün değildi, orantısızdı. Ben de kestim, daha orantılı yapmaya çalıştım ama hala kötü durumda. Şu şekilde tarıyorum. Şimdi aşağıda tarayacağım ama siz aşağıyı göremiyorsunuz. Ay.
Burayı tutmam lazım. Aşağıda tutmam lazım. Evet. Görebiliyorsunuz şu anda. Ayarladım. Özür dilerim, birazcık geç oldu. Şimdi videomun çok uzamaması için çabucak şey yapıyorum. Hemen bebeğimin saçlarını her yönden tarıyorum. Şimdi wow, yalnız saçları çok güzel. Evet, şimdi de hemen fıs fıs sıkacağım. Şu şekilde Elidor'un fıs fısı. Bayağı bir sıktım. Şimdi tarıyorum. Kesinlikle gerçek saç gibi fıs fıs sıkınca daha kolay taranıyor. Mesela aşağıya sıkmadığım için taranamadı. Taranamadı. Evet, hemen. Tamam. Evet. Bu bebeğimizin saçında bir şey yoktu. Özellikle Müge bebeğim için bayağı bir uğraşacağım. Çünkü onun saçına ben seneler önce jöle sürmüştüm. Ve seneler sonra hala kapkatı. Evet. Lola bebeğimizin saçı bitti. Çok güzel bir saçı var öncelikle. Evet, onun saçını sadece tarayıp spreyledik. Asıl bakımı Müge bebeğe yapacağım için Lola bebeğin ikisini çok kısa tuttum. Şimdi Lola bebeğimi kenara alıyorum ve sıra Bahar'da. Bahar'ın saçları da çok güzel. Sadece yine bakın görüyorsunuz orantısız ve uzun süredir taranmamış. Şimdi ilk olarak tarayacağım. Sonra sprey sıkacağım yine. Tarıyorum. Keşke Bahar'ın saçları daha uzun olsaydı. Bakın yani oran, niye bu Barbie bebeklerin saçları bu kadar kısa olmak zorunda? Yani arkadaşlar bakar mısınız? Ay kısa diyorum. Kesimi doğru düzgün bak. Bazılarınkisi arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bazıları bakın üstte, bazıları altta. Bu kadar kötü bir kesim olamaz ya. Gerçekten bu Barbie bebekleri kim tasarlıyorsa sorry ama çok kötü tasarlıyor saçını ya. Gerçekten saçında berbatsın. Şimdi şey diyeceksiniz, sanki sen çok güzel yapacaksın falan. Hayır, ben yapacağım demiyorum yani. O kişi ondan uzman, para alıyor, bari düzgünce yapsın. Şimdi arkadaşlar taradım saçımı. Hala istediğim gibi olmasa da. Neyse şimdi hemen fıs fıs sıkıyorum. Yine Elidor'un fısfısından sıkıyorum.
Birazcık alt getireyim. Tamamdır. Şimdi tarıyorum. Bahar'ın saçları da çok güzel, turuncu. Keşke birazcık daha uzun olsaydı. Evet, bence Bahar'ın saçları da oldu. Yine Bahar'da da çok uğraşmayacağım. Sadece saçları kötü olan Müge var. Evet. Bahar'ın saçları da sanki tarayınca daha bir uzun gözüktü. Bakın. Bayağı bir güzel yani. Şu anda güzel gözüküyor. Sevdim görüntüsünü şu anda. Hemen onu da kenara alıyoruz. Ve artık Müge'ye geçebiliriz. Mügeciğim, ne yapacağız senin bu kapkatı saçlarınla? Ay, şimdi hemen bir... Oo. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereceğim. Berbat. Hemen arkadaşlar fıs fısı dayayacağım. Evet, koluma da dayadım maalesef. Tamam. Hemen. Oo. Düzelir umarım bu saç. Tamam. Düzelmesi dileğiyle çünkü saçı gerçekten güzel. Uzun da. Şöyle bir. Eğer video çok uzamazsa bu bebeğimizle arkadaşlar, ay Bahar'ın yani tüm bebeklerime bir de model de yapabilirim ama galiba olmayacak. Onu da farklı bir videoya çünkü bu bebeğimizin saçı uğraştıracak gibi duruyor. Şu şekilde. Şöyle yapacağım. İlk bir şuradan toplayacağım en üstten ve öyle uçlarını tarayacağım. Sonradan diplere geçeceğim. Çünkü uçları taraması daha kolay. Zorlanıyorum birazcık. Kafasını da çıkartmaya korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Çünkü yani eğer çıkarırsam bir daha takamam diye çok korkuyorum. Saçlarını tarıyorum şu anda. Saçların uçları kötü değil zaten. Hemen fıs fıs sıkalım. Tamam. Hızlı olmaya çalışıyorum. Videonun süresi uzaması istemiyorum. Süresi uzayınca sıkıcı olabiliyor. Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum.
Yani bence bu bebeğe komple bir saç taraması falan, şampuan falan yapmamız lazım. Bu videoda değil canım. Sanki olacak gibi ama olmuyor işte. Hadi be, hadi. Bence oldu. Yani. Evet. Güzel oldu. Oldu vallahi oldu. Şimdi bir krem sürelim. Gerçekten oldu. Yani birazcık daha katı normal saça göre ama woohoo, çok mutluyum. Şimdi kremimi alıyorum bu şekilde. Yine fıs fıs krem. Bakım videomdan biliyorsunuzdur. Tabii izlediyseniz. Hemen sıktım. Çok bir saçı olmadığı için arkadaşlar birazcık da kendime sürerim. Böyle çok azıcık kendi saçıma da süreyim. Tamam. Bu da ona. Hatta bir elimdeki bile yeterli. Ben onu kendi saçıma süreyim. Tamamdır. Şimdi kesinlikle saç modeli yapmaya vaktimiz yetmeyecek. Onu farklı bir videoda yapalım. Evet. Müge'nin saçlarını da düzelttiğimiz için çok mutluyum gerçekten. Çünkü düzeleceğinden yani umutsuzdum. Çünkü saçları berbattı gerçekten. Keşke yanımda olsaydınız da dokunsaydınız. Şimdi arkadaşlar Bahar'ın saçları yine bozulmuş. Hemen düzeltelim. Evet. Bahar, Müge ve Lola bebeğimizin saçları çok güzel bir şekilde oldu arkadaşlarım. Bu bakım videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar eğer videoma like atarsanız, yani videomu beğendiyseniz like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve belki bir sonraki videoda ya da birkaç sonraki videoda arkadaşlar bebeklerime, evet <laughs> bebeklerime arkadaşlar, tatlış bebeklerime model yapacağım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Beğendiyseniz tekrar aynı şeyleri söylüyorum. Bye bye. <laughs>